MAK Danışmanlık Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Kulat, AKP'ye ilişkin çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. AKP'nin son durumu hakkında MAK Araştırma Şirketi'nin ekiplerine sahada çalışma talimatı veren Kulat, elde edilen sonuçları kamuoyuyla paylaştı. Twitter'dan yaptığı paylaşımda AKP'nin ciddi bir zafiyet içinde olduğunu ve 18 yıllık iktidarda muhalefet karşısında ilk defa defansta savunma yaptığını dile getiren Kulat, erken seçim olabileceğini öne sürerek 18 yıllık AK Parti iktidarı döneminde muhalefetin topyekün sahaya indiği bir dönemi ilk kez görüyoruz. Muhalefet sahada olmaya şu anki kararlılıkta devam ederse bu yoğun temponun yansıması erken seçim olur. İktidara gelince ilk kez ofansif politika yerine defans yapıyor ifadelerini kullandı. MAK Araştırma Şirketi'nin ekiplerinin yaptığı diğer araştırmayı da aktaran Mehmet Ali Kulat, yapılan gözlem sonucunda AK Parti teşkilatının işlevini yitirmeye başladığını kaydetti. Kulat, AK Parti'ye yönelik yapılan araştırmaya dair iktidar tabanına il ilçe başkanını, milletvekilini soruyoruz. Abi geç onları, onun ne etkisi var ki diyor. Millet teşkilatlardan hem kopmuş hem teşkilatların işlevsizleştiğini düşünüyor. Teşkilatların yerini mülki irade almış. Orada da başarı devlete, olumsuzluk partiye yazılıyor değerlendirmesini yaptı. Ayrıca sahada olan ekiplerimize son günlerde Ankara'da dövülen gazeteci siyasetçi konusunu ucu açık olarak sorun. Millet ne düşünüyor sorusunun açıklık bulması için de araştırma ekibine talimat veren Kulat, sahadan elde edilen bilgileri şöyle aktardı. Bu soruya verilen bazı cevaplar, bitirmekle övündüğümüz beyaz toros algısının yeniden yayılıyor olduğunu gösteriyor. Türk siyasetinde zaman zaman gündeme gelen beyaz toros ifadesi, faili meçhul cinayetler anlamında kullanılıyor.